Merhaba arkadaşlar. Bugün de sizlere şöyle birazcık farklı bir video çekmek istedim. Yani normal mumla sipariş akışı arasında sipariş akışı veya birçok insanın İngilizce olarak orderflow olarak adlandırdığı chart tipleri diyeyim, mumlar arasındaki farklılıklardan birazcık bahsetmek istiyorum. Özellikle de belki hiç bu yeni yeni böyle mesela benim kanalıma denk gelmiş olabilir, YouTube'da yabancı kanallara denk gelmiş olabilir veya birkaç tane de daha farklı böyle Türk kanallarına denk gelmiş olabilir. Orderflow deniyor, sipariş akışı deniyor. İşte nedir bu orderflow? Normal mumla ne farkı vardır? Birazcık bunlardan aslında konuşmak istiyorum. Normal mum dediğimiz olay arkadaşlar nedir? Yani gördüğümüz düz, içinde hiçbir şey olmayan sadece yeşil, kırmızıdan ibaret olan mumlardır. Yani normal muma bakmak piyasaya uzaktan bakmaya benzer. Sipariş akışı, orderflow ise piyasanın içini açıp röntgenini çekmektir. Yani mumun içinde ne var, ne olmuş, ne bitmiş bunları görmeye benzer. Normal mum sadece sonucu anlatır bize. Açılış, kapanış, işte yüksek, işte en yüksek, en düşük, yeşil mi bitti, kırmızı mı bitti? Ama şu soruların hiçbirisine ne yapmaz? Cevap veremez arkadaşlar. Nedir o sorularımızda? Yani o sorularımızda işte bu mum neden yükseldi? Mesela hani bu mum niye yükseldi? İşte kim agresifti, kim geri çekildi, alıcılar da gerçekten güçlü müydü yoksa satıcılar pes mi etti? Bu hareket devam eder mi yoksa tuzak mı? Ve fiyat buraya geldi der ama normal mum nasıl geldiğini sana söylemez. Yani mesela fiyat şöyle arkadaşlar bakın. Şimdi burada bir düşüş var. Hep kırmızı kırmızı. Burada da bir yükseliş var. Fiyat buraya geldi, buradan döndü mesela. Döndüğü zaman işte neyin etkisinden döndü? Mesela bakın şimdi bu ayrı ayrı inceleyeceğiz bu grafikleri. Önce birazcık konuşacağım. Sonra da bir grafik üzerinde bir şeyleri söyleyeceğim. Sen mum bir yerden döndüğü zaman işte onun gerçekten niye döndüğünü biliyor musun? Yani bilinçli olarak işlem yapıp yapmadığımızı bize sipariş akışı söyler. Normal mumda bunu bilemeyiz.
Mesela sipariş akışı mumun içini açar. Kim market emirle saldırdı? Kim limit emirle savundu? Nerede absorption oldu? Hangi seviyelerde gerçek para vardı? Hareket zorla mı oldu yoksa boşlukta mı aktı? Gibi. Artık yani sadece fiyata değil, niyeti aslında görürsün. Aynı mumda iki farklı gerçek vardır. Dışarıdan bakınca güçlü yeşil bir mum görürsün. Sipariş akışında ise aynı mumda negatif delta görürsün. Satıcı absorption'u olduğunu görürsün. Alıcıların yukarıya doğru süpürüldüğünü görürsün. Yani sonucunda nedir? Bu güç değildir aslında. Bir dağılımdır, dağıtımdır. Normal mum asla sana işte bir negatif deltayı söylemez, absorption var mı onu bilemezsin. İşte alıcılar yukarıya süpürüldü mü süpürülmedi mi bunu göremezsin. Yani baktığın zaman sadece bir mum görürsün. İşte mumun kalıbına göre bazıları ne yapar arkadaşlar? İşte fitili uzun, gövdesi şu kafasında ufak, gövdesi ortasında ufak, fitili ufak gibi böyle mumun şekline göre tahminde bulunmaya çalışırlar. Tahmindir aslında. Çünkü şöyle bir şey vardır. Bakın burada iki tane mesela çubuklu mum görürsün. Ama bundaki güç farklıdır. Bundaki güç farklıdır. Buradan bu yukarıya gitmesinin sebebi farklı sebeptir. Buradan yukarıya gitmesinin sebebi farklıdır. Yani her zaman atıyorum aynı fitili görsen veya aynı şekilde görsen de mumun içinde olup biten olay her zaman aynısı değildir ki %99 her zaman değişik senaryolar orada gerçekleşmiş oluyor. En büyük farksa tahmin değil kanıttır. Yani senin aslında kanıtlarla işlem yapmanı sağlar. İşte normal mumda bence dönebilir, buradan devam edebilir şeklinde söylemlerin olur. Sipariş akışıyla baktığın zaman burada satıcı gerçekten durdurulmuş, burada alıcı pes etmiş, bu hareketin yakıtı yok gibi artık umutla değil de kanıtla işlem açmaya başlarsın. İşte acemi ve profesyonellerin bir bakış açısı vardır. Acemi der ki bu mum işte şöyle gövdesi büyük bilmem ne, büyük açmış, bu işte buna der ki deltayı toplamış, hani bir tahminde bulunur, mum güzel duruyor der. Profesyoneller ise bu mumun içinde kimin kaybettiğini, yani sipariş akışını kullanan profesyoneller Mumun içinde neler olduğunu görür, kimin kaybettiğini, kimin kazandığını görebilirler. Yani bakış açısı çok farklıdır arkadaşlar. Yani acemiler tahminle iş yaparlar, profesyonellerse baktıkları zaman tahmin değil, oradaki gerçek senaryoyu görürler. Alıcı ve satıcıdan ibarettir piyasa. Bunların gücünden ibarettir piyasa. Bunları doğru okumakla alakalıdır piyasa. Yani grafik sana yalan söyleyebilir ama sipariş akışı asla sana yalan söylemez. Mumlar süslenebilir, indikatörler gecikir, formasyonlar bozulur ama emir verilmiştir, para masaya konmuştur ve orada o konan parada bir iz vardır arkadaşlar ve o iz asla silinmez. Yani sipariş akışı dediğimiz olay izdir aslında. Ayak izi diye geçer. Orderflow ayak izi diye geçer. Yani bu da paranın izidir aslında. Paranın izini sürmek, o paranı orada işte alıcı mı çok oldu, satıcı mı çok oldu, işte kimler tuzağa çekildi falan gibi. Hani bu şekilde bize ne yapar? Sipariş akışı doğru bilgileri gösterir. Peki yani sipariş akışı doğru bilgileri gösterir ama nedir? Hani %100 böyle şey midir? Çok isabetli atışları var mıdır? Hayır asla. Hayır asla böyle %100 hani kutsal kase değildir arkadaşlar. Yani kesinlikle kutsal kase değildir. Ama şu vardır. Sipariş akışıyla siz işlem yapmaya alışırsanız, sipariş akışını kullanmayı öğrenirseniz ezbere değil, bilerek işlem yapmaya başlarsınız. Mesela şimdi ben burada hemen sizin çok da fazla vaktinizi almayacağım. Bu sadece bir motive video. Şimdi şurada gördüğümüz bakın grafiği görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi şuradaki saatlere bakabilirsiniz. Saatler ve grafiğin aynı olduğunu görebilirsiniz. Şimdi bakın şurada sipariş akışında mesela bir satış sinyali göreceksiniz. Şurada bakın hemen şu mumda da bir alış sinyali göreceksiniz. Buraya baktığınız zaman buraya geliyor. Abi burada sen sadece tahminde bulunursun. Piyasa işte döndüğü zaman niye döndüğünü veya çoğu teknik analizci de bu piyasanın burada şöyle bir geri çekip düşeceğinin analizini yapar teknik analizde. Ama sipariş akışı bunun burada mesela bir güç toplayıp onu göstereceğim şimdi. Burada bir güç toplayıp short tarafına bir güçlü sinyal veriyor. Fakat burada satıcılar başarılı olamıyorlar ve hızlı bir şekilde sipariş akışı o emri tersine çeviriyor ve buradan çok düşük bir zararla sizi doğru yöne sokuyor. Doğru yöne sokuyor. Ama işte bu mumun içinde neler olduğunu, bu mumun içinde neler olduğunu, hangi savaşların döndüğünü ve piyasa artık buradan gitmediği zaman burada da alıcıların aslında satıcıların yenildiğini sen anladığın zaman, ki burada iceberg olayları var. Yani sipariş akışını okumasını bilen net anlıyor. Burada piyasanın yukarı gideceğini zaten bilirsin. Hani bilirsin dediğim doğru tahmin etme olasılığın çok daha yüksektir. Değilse her verilen sinyal ne sipariş akışında ne bir başka bir şeyde %100 sonuç vermez arkadaşlar. Ama en azından bu normal bir indikatör gibi repaint yapmaz. İşte formasyon bozuldu, bilmem kayma oldu, gecikme oldu gibi bir durum olmaz. Gerçekten orada sen alıcı ve satıcının gerçek gücünü görürsün ve o güce göre ne yaparsın? Pozisyon alırsın ki büyük hedge fonlar, büyük bankaların hepsi bu sistemleri kullanır arkadaşlar. Bunu profesyonel manada okumasını bilirseniz hayatınız değişir. Çok fazla trade hayatınızda çok fazla değişiklikler olur. Şimdi bakın arkadaşlar, hemen şurada bu mum, bakın aynı ekran burası. Birisi sipariş akışı, birisi arkadaşlar normal mum. Bakın şuradaki <clears throat> bir saniye. Ha, şuradaki senaryo arkadaşlar. Bakın şuradaki senaryo hemen şuradaki senaryodur. Şu kırmızı mum, bakın şu kırmızı mumdur. Şu yeşil mum da şu yeşil mumdur. Burada ciddi manada arkadaşlar hemen kısa bir analiz yapacağım size. Ciddi manada burada YouTube'da videolara ekledim. İmbalanslar vardır. Bunlar satış sinyalidir. Trend yönündedir. Aslında doğru tarafa doğru sinyaldir. Fakat doğru tarafa verilen doğru sinyalde piyasa gitmiyorsa ki girişin nerede olursa olsun burada bir stopun vardır. Mumun kafasında bir stopun vardır dostum. Gitmiyor ve sonrasında hemen güçlü bir şekilde bakın işte negatif deltalarla beraber işte mum yukarı şey yapıyorsa bu ikisinin oluşumu arkadaşlar iceberg dediğimiz gizli emirlerin ortaya çıkmasıdır. Güçlü emirlerin ortaya çıkmasıdır ve de bu piyasanın yukarıya doğru sürükleneceğinin çok büyük bir işaretidir. Onun haricinde de bir önceki mumda da sinyal parçacıklarımız var. Yani burada piyasanın aslında durdurulduğunu anlayabilirsin. Burada da güç kazandığını anlayabilirsin.
Ve seni şurada zaten küçük bir stopla durdurur ve bakın buradan bu piyasa yukarıya gider arkadaşlar. Buradan da satış sinyali var. Onu da göstereceğim. Dediğim gibi kutsal kase değildir. Ama nedir arkadaşlar? Piyasayı siz gerçekten bilerek okuduğunuz zaman çok küçük zararlar edersiniz. Ettiğiniz zararlar küçük olur. İstikrarlı bir şekilde yaparsanız, bilinçli bir şekilde yaparsanız, profesyonel gibi yaparsanız ne olur dostum? Güzel olur. Çok güzel olur diyelim. Hemen şöyle bir örnek daha var, size onu da göstereceğim. Evet, şimdi hemen şu örneğe de bir bakalım arkadaşlar. Biraz önceki grafiğin devamıdır bu da. Bakın burada bir satış sinyali var aslında. Bakın mum burada. Piyasa bakın buradan dönmüyor mesela arkadaşlar. Piyasa buradan dönmüyor. Piyasa buradan dönüyor. Ama biz muma baktığımız zaman ne yaparız? Bir teknik analizde değil mi? Hani böyle bir şey çekilir. En basitinden söyleyeyim. Bir trend çizgisi çektim. Yani buradan kırdı. Ne yapar? Yani işte buradan dönerse, buraya değerse, ondan sonra giderse gibi. Hani mesela trend analizi o şekilde yapılır. Dönecek de şey yapacak da ama her zaman dönmez, şey gidebilir. Veya işte hani her zaman da trendi kırmaz ya. Aslında kırdığı zaman mesela sen teknik analiz bile kullanıyorsan buradan çektin dostum. Burada kırdı ama sen şurada bak dostum, şuraya baktığın zaman burada sinyali gördüğün zaman yani sinyalin de neden oluştuğu zaman ki bakın yani her sinyal aynı sebepten oluşmaz sipariş akışında arkadaşlar. Farklı satış sinyalleri vardır, farklı alış sinyalleri vardır. Bu tamamen sipariş akışını okumakla alakalıdır. Mesela teknik analizde sen çizdin, evet abi kırdı, buradan da teyidini aldın, teknik analizini iyi biliyorsun, sipariş akışında iyi öğren, sipariş akışından onayını al, gerçek bir şekilde sebebini bil, nedenini bil, oradaki gerçek güç hareketini bil ve işlemlerini bu şekilde yap ve katkıyı kendi gözlerinle gör arkadaşım. Bir motive videosu olsun diye hemen bir video çekmek istedim. Arkadaşlar uzun zamandır video çekmiyorum. Sebebi de kendi işlemlerimle yoğunlaştım. Onlarla şey yapıyorum. Şimdi aşağı yukarı bir 10-15 gün işlem yapmayacağım. Sebebi de bu Christmas tatilinden dolayı piyasalar biraz şekilsiz hareket eder bugünlerde. Yani bugün pazartesi, bugün itibariyle ayın Ocak 10'una kadar işlem yapmayacağım. O arada da Boşluğumdan dolayı videoları çekmeyi planladım. Sizlerle videolar paylaşacağım. Telefon numaramı falan vereceğim sizlere. Var zaten daha önceki videolardan da. Eğer kafanızda bir şey olursa sipariş akışıyla ilgili bir şeyler öğrenmek isterseniz de bana ulaşabilirsiniz dostlar. Görüşmek dileğiyle beni takipte kalın. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız beğeniler atın. Yorumlarınız beni teşvik eder. Ben de o şekilde videolar çekerim inşallah. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.